Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Nioh 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada başlamadan size enteresan bir şey göstereyim. Bakın haritada böyle bunu kaydırırken sağa sola kırmızı oluyor. Kırmızı yerleri bulursanız basarsanız böyle birkaç tane eşya bulabiliyorsunuz değil mi? Şurada bir tane daha vardı sanki. Hah, şurada. Böyle 3-5 tane çıkabiliyor. Sonra devamına bakarız. Şimdi şurada da vardı. Enteresan. Şimdi bugün hangi görevi yapacağız? Şunu yapacağız ama bunu yapmadan önce çok güzel puanlar topladım. O puanları gidelim şuradan bir harcayalım. Neye harcayacak diyelim? Stamina veya Dexterity harcayacağım. Neden diyeceksiniz? Çünkü koruyucu ruhumu bu şekilde kuvvetlendirebiliyorum. Stamina yapsam oh, o da şimdi puan alıyor. Harika. Şunu yapsam 3 puan alıyor. Bunu yapsam 3 puan alıyor. İkisi de 3 puan veriyor. O zaman bunu yapayım. Ya da bunu yapayım. Bunu yapayım. Kalbime veriyorum çünkü hayatıma da artı 30 veriyor. Ki'mi kuvvetlendiriyor. Ki dönüş hızını kuvvetlendiriyor vesaire vesaire. Gayet iyi. Bunu hallettik. Ha, bir dakika, kaç puanım var bir sonrakine? 2421 Amritan var. Bir sonraki 13.000'de. Baya fazla. Şimdi gideyim. Bu olmuş olması lazım. Evet, aktif hale gelmiş zaten. Bu da süper oldu. Başka ne yapacaktım? Başka. Ya daha iyi bir silah ya bana. Daha iyi bir silah olmuyor mu? Şuradan silah alabiliyor muyum bakalım.
土産話。
Yok, burada daha silah bölümü açılmamış. İleride burada bir tane silah bölümü açılıyor. Burada enteresan silahlar gelebiliyor.
死に急がぬことだ。
Bir de ben maviydim. Kaybediyor maviler. O da kötüymüş. Şuradan
いらっしゃい。
yeni bir şeyler yapabiliyormuşum. Bölüm sonu canavarlarını öldürdüğümde bazen bana yeni silah setlerinin yapım reçetesine düşürüyorlar. Onları da alıp burada yeni silahlar yaptırabiliyorum.
İşte burada yeni setler çıkmış. Oo, tüfeklerde de var, okta da var. Ama ben şimdi daha iyi bir odachi olamaz mı acaba ya? Bu zaten var bende. Neyse, zaten malzemem de yok. Peki, o zaman
ま たどうぞ。
yeni göreve gideceğiz. Şurası değil mi? 32, evet. Haydi bakalım. Yeni görevler, yeni güzel şeyler. Bir tane yan görev daha kaldı. Bundan sonra bu haritayı bitiriyoruz. İlk harita bitti. Galiba toplamda 6 harita vardı diye hatırlıyorum ama bakalım. Aa, bu nasıl bir görev ya? Haritaya bakın, bir sürü, bir sürü ışıklar falan filan var. Buraya çıkamıyoruz. Burası kapalı. Tamam, burada bir işimiz yok o zaman. Aşağı ineceğiz. Aa, zaten şey bu. Aa, Kodama var burada. Sen ne yapıyorsun?
お前、なんでここに？
Sen ne yapıyorsun? Aynı mektubu sen de mi aldın?
霊石でも手に入るかと思ったが、この ちっこいやつ しかいねえ。
Ruh taşları var diye duydum burada.
あの 妙な手紙 の 差出人、探すしかねえか。
Fakat bulabildiğim tek şey şu küçük Kodama. O mektubu kim gönderdi onu bulmamız lazım.
あの妙な。
Peki bulalım. Sen ne istiyorsun? Evet, bir şey anlayamıyoruz. Tamam. Peki şuradan eksiklerimizi bir tamamlayalım. Buradan açılmıyor. Şöyle bir tane bundan patlatayım, ne olur ne olmaz. Tehlikeli bir yere benziyor. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Ba, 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 ba. Sen nereden çıktın? Karanlık yerleri hiç sevmiyorum ya. Karanlık taraf.
Ha. Kadın, senin ne işin var burada? Sen nereden geldin? <coughs> Hay Allah. Pardon. Bir de zehirlendik. Şunu kullanalım. Yukarıda bize taş atan birisi vardı. O yukarıya şeylerden de var burada bir tane. Şu yaratıklardan da var. Aa, bunları toplayacağım. Anladım anladım. Sana bir şey verelim. Ne verelim sana? Şunu verelim. Ne kadar değerli bir şey verirseniz o kadar değerli bir şeyler alıyorsunuz. Sevindi galiba. Aa. Kaç. Ya ne yapıyorsun sen ya?
Aa. Ay, nefes alamadım resmen ya. Ama burayı temizleyemedik. Peki şu yukarı bir bakalım. Pa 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 pa. Şurada bir şey var mı? Evet gördüm şurada bir şu iskeletlerden bir tane var. Ancak vurabildik kafasından. Şurada bir şey var mıydı acaba? Seni niye görmedim ben? Evet, peki. Şuradan devam ediyoruz o zaman. Karşıya geçiyoruz. Ah, keşke şunu indirseydim ya. Öldü zannettim ama ölmemiş. Ah. Oh. Buymuş demek burayı böyle lanetleyen.
Kendi silahıyla vuralım. Peki. Bunları da hallettik ya. Biraz stresli bir bölüm yani. Sürekli zor tipler çıkıyor karşımıza. Şuralarda bir şeyler varmış. Aha, şurada birisini gördüm. Boşuna kurşun harcamayalım buna. Oku çıkartalım. Boom. Niye olmadı bu? Ah, şimdi oldu. Şurada tam önümde duruyormuş. Haritada gördüm bunu ama bir anlam veremedim. Sen de git evine. Şu içeride bir şey var mıydı? Ona bakalım. Burada yok. Şu tarafta bir şey var mı? Yok. Bu. Allah! Sen kimsin ya? Git. Ah, şurada bir tane var. Sana bir dakika, ne verelim sana? Sana şöyle bir şey verelim. Şöyle bir şey verelim. Kullanmadıklarımdan şu. Al bakalım, hoşuna gidecek mi? Güzel bir şey ver bana ya. Yok, çok beğenmedi galiba. Peki bunu hallettik. Şurada bir şeyler var. Şunun arkasında bir şey olabilir mi? Ona bir bakalım. Yok burada. Şu yukarıda. Oo. Bir tane Gaki. Gaki ruh. Aa, şurada var bir tane. Ruh kalbi çıktı. Sana bir şey verelim. Sana ne vereceğim biliyor musun? Değişik bir şey vereceğim ona. Çok cömertim. Güzel bir şey ver ama ha. Ruh taşı vereceğim ona. Hem de büyük. Bakalım bana da ödülü büyük olacak mı? Ne? Peki. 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 Peki.
Burası kapalı. Aa, sandık var. Hadi güzel bir şeyler. Mor bir oda açayım mesela. O bir tane sandık da burada var. Peki o zaman şu karşıya geçiyoruz artık. Şunu açalım, ne olur ne olmaz. Tekrar baştan oynamayalım eğer ölürsek. Çirkin bu saçlıları da sevmiyorum ha. Bu tarafta ikiye ayrılıyor burası. Ah, taşı yedik ama gene de. İki tane vardı. İkisini de güzel götürdük burada. Şurada haritada bir şeyler gözüküyor ama ha, gördüm. Ne? Bir siyah bölge daha ama. Yapmayın ya. Şu yukarıda gördüm. Bir şey diyeceğim. Ha, orada yol bitiyordu galiba. Evet. Orada yol bitiyordu, tamam. Şu tepeden gideceğiz mecburen. Önce şu sağ tarafa bakalım. Çok feci koydular. Aa, burası değilmiş bu. Bu burayı açan Yoki değilmiş. Yokai değilmiş peki. Ne?
Nasıl ölmedi bu? Oo, çok güzel. Bir tane daha Gaki. Gaki kalbi aldık. Ay, içeride bir şey gördüm. Siz de gördünüz mü? Ben buradan geldim zaten. Ne? Bir kadın daha mı? Vay, çok cömertler bugün bana ya. Onu da alalım. Seni gönderelim evine. Türbeye gitsen. Şurada bir şey var. Onu aldık. Aşağıda bir şey yok. Şu tepede. Wow, silahım parladı yine. Aa, burada sandık var. Bunu unutmayalım. Sonra geliriz. Şu aşağıda paralar var. Peki o kulübenin içerisindeki herife girişeceğiz. De ona girişmeden şu arka tarafta bir şeyler var mı? Onlara bir bakalım. Şurada bir tane şunlardan var. Sana bir şey verelim. Al. Ha, şöyle güzel bir şeyler var bana ya. Aa, bir tane sandık da burada var. İçeride bu herif var. Kaç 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 kaç. Ha, yanlış tarafa gönderdim. İnanamıyorum.
Ah. Uf, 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 uf. Ya inanılmaz şeyler alıyorum. Ah, bu da buranın şeyiymiş. Karartan herif buymuş. Valla dövüşürken konuşamıyorum bile yani. Çünkü yanlış bir harekette öleceğim belli. Vay, güzel şeyler aldık buradan. Bir sandık da şurada vardı, değil mi? Neredeydi o? Hah, şu tarafta. Haritada bir tane şey kalmış o kodamalardan. Sandık neredeydi ya? Şurada yukarıdaydı. Hadi güzel bir şeyler de buradan çıksın. Yok, mor bir şey çıkmadı. Oku değiştirelim. Şu tepede bir tane var. Oraya nasıl çıkıyorum? Aa, orada atladığımız bir şey var ya bizim. Ha, buradan gelmiştim. Şuradan sağa bir gidiş varmış. Onu görmedim. Ne? Çok aptalca bir hareketti. Ah, bu da bitti. Son bir tane şey kalmıştı burada. Nerede? Burada. Aşağıda da bir şey yok. Seni de türbeye geri gönderelim. Hoşçakal kodamacık. Hoşçakal kodamacık. Ve bu bölümde burada biter. Gidelim bakalım.
Haritayı bitirmeye tek görev kaldı. Sonra ikinci haritaya geçiyoruz. Toplamda galiba 6 harita vardı. 6 mı 7 mi? 6 galiba. Yani 6 bölge vardı. Yani haritada 6 bölge vardı. Peki. Uf, çok güzel ya. Burada kaç tane şey kazandım. Bunları hepsini bir inceleyeceğiz bakalım. Şuradan karakterimi bir kademe güçlendireyim. Bir de şurada biriktirdiğim taşlar vardı. Onları da kullanayım. Belki bir işe yarar. 8 tane bundan. Bunu aldık. Şundan 2 tane. Şundan bir tane kalmıştı. Gidelim bir kullanalım. Bu güzel. Evet, en güzeli bu. Ya bir ara şu Constitution, şunu arttırmam lazım ama elim pek gitmiyor oraya. Çünkü hiçbir şeye bir puan vermiyor bu, bakın. Sadece canı yükseltiyor. Ama 40 veriyor cana. Neyse, bu da 10 veriyor cana ama Odachi'me 2 puan veriyor. 350 oluyor Odachi'nin vuruş gücü. Bir de şöyle güzel bir mor ve kuvvetli bir Odachi bulsam çok harika, şahane olacak yani. Peki burada bir kaydedelim. Ve bu bölümü bence burada bitirelim. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz kanalıma lütfen üye olun ve bir like bırakın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki bölüm bu haritayı bitiriyoruz ve yeni bölgeye geçiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.